Merhaba arkadaşlar. on Ocak Salı Adana altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı üç, iki, bir. Plasenin birinci ayağı üç, iki, bir. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak sekiz, yedi, dokuz, beş, altı, on iki, iki. Birinci ayak sekiz, yedi, dokuz, beş, altı, on iki, iki. İkinci ayak üç, sekiz, on, beş, dört, bir, on iki. İkinci ayak üç, sekiz, on, beş, dört, bir, on iki. Üçüncü ayak sekiz numara Tumbul Çiçeği Ercan Çankaya ile tekimizdir. Üçüncü ayakta sekiz Tumbul Çiçeği tekimiz. Dördüncü ayak iki numara Last Best Ayan Kurşun'la tekimizdir. Dördüncü ayakta iki Last Best tekimiz. Beşinci ayak on bir, dokuz, beş, dört, bir, sekiz. Beşinci ayak on bir, dokuz, beş, dört, bir, sekiz. Son ayak on bir, dört, üç, sekiz, iki, on iki. Son ayak on bir, dört, üç, sekiz, iki, on iki. Adana tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.